Ustaların şantiyeye gelebilmeleri için çıkartmış olduğumuz izin belgeleri. Biz de elimizden geldiğince ustaların şantiye sınırlarının dışına çıkmasına engel olmaya çalışıyoruz. Bugün bir video çekelim dedik. Yeni tanıştığımız bir malzemeyi tanıtalım dedik, anlatalım dedik. Isı yalıtım sıvası malzeme. Nedir bu yalıtım sıvası? Ondan bahsedeceğiz. Avantajları nedir? Neden tercih ettik? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki yalıtım bir binadaki en önemli faktörlerden bir tanesi. Yalıtımı iyi olmayan ya da yalıtımı hiç olmayan binalarda haliyle ısınma güç oluyor. O binaları ısıtmak zor oluyor. Genellikle eski binalarda bu problem oluyor ya da yeni binalarda betonun yaş oluşundan kaynaklı bir durum oluyor. Buyur abi.
Bana bir kova şey lazım, harç. O evin pirketleri delinmiş.
Harç. Tamam. Beşir, yukarıda harç var mı?
Yo yo, ben orada aldım sadece. Yani alayım mı?
Aldın mı?
Yo, almadım.
Tamam tamam abi, sorun yok.
Alayım mı?
Tabi tabi alabilirsin.
İyi, olur mu?
Abi orada. Abiye söyle, al abi. Ne kadar diyorsan aşağıda hemen.
Tamam.
He, sıkıntı yok Adem abi.
Hani iki tane kötü koyalım.
Tabi tabi, hiç problem değil. Tamam abi. Adem abi duvarcımız harç lazımmış. Sıvacılardan alabilir miyim diye soruyor. Neyse, konumuza devam edelim. Isı yalıtım dedik, binadaki en önemli etkenlerden, faktörlerden bir tanesi dedik. Bu sorun eski binalarda ve tam tersi sıfır binalarda oluyor dedik. Sıfır binalarda niye oluyor? Beton yaş oluyor. İlk yıllar ısıtmak biraz zor oluyor tabii ki. Şimdi biz bu malzemeyi daha önce dediğim gibi denemedik. Tavsiye üzerine biraz araştırdık, baktık. İki çeşidini getirttirdik. Bir gri olanı, bir beyaz olanı. Herhangi bir fark olmadığını söylediler rengin haricinde. Biz de ikisinden de aldık, getirdik. Uygulamasına da sıvacımız Mahmut Usta çatıdan başladı. Birazdan oraya da çıkarız. Bakarız. Öncelikle şu malzemeyi ben anlatayım. İnternetten biraz araştırdık tabii. Bunu kullanmaya karar vermeden önce biraz araştıralım dedik. Öncelikle bu yalıtım sıvasını Tamamen doğal olan perlitten üretildiğini öğrendik. Herhangi bir kanserojen madde içermediğini, yani çevreye zararı olmadığını öğrendik. Bu bence önemli bir özellik. Herhangi bir zararının olmayışı. Haricinde popülaritesi artan bir malzeme. Günden güne kullanıcısı artıyor. Kullananlar da memnun kaldıklarını söylediler. Bunun yanında tabi avantajlarını araştırdık. Nedir bu avantajları? Önemli ölçüde ısı kaybını azalttığı söyleniyor. Hatta öyle ki %50'ye varan enerji tasarrufu sağladığını öğrendik. Bunun haricinde de şu anlık diyelim, hani biraz daha yeni malzeme oluşundan dolayı olsa gerek, ekonomik olması da bu kararı almamızda etki etti. Yani hem memnun kalınan bir malzeme hem de ekonomik. Bu da önemli bir <clears throat> avantaj bence. Haricinde ısı yalıtımı diyoruz ama bunun su yalıtımı sağladığını da öğrenmiş olduk. Isı yalıtım sıvasının su yalıtımı sağladığını da öğrenmiş olduk. Haliyle tabii korozyonu da önlüyor. Binanın dış kabuğunu da koruyor, öyle söyleyelim. Bir madde daha vardı. O da kullanımı, yani kullanım ömrü binanın ömrüne eşit diyorlar. O derecede sağlam olduğundan bahsediliyor. Tabii bu bilmiyorum kanıtlanmış bir şey mi? Ama öyle söyleniyor. Tabii bu avantajlar bizim bu ürünü tercih etmemizde yeterli oldu. Çevreye zararının olmayışı, işte ısı ve su yalıtımı sağlayışı, ısı kaybını büyük ölçüde azalttığı, haricinde kolay uygulanabilir olması, bu da çok önemli. Kolay uygulanabilmesi. Bu da bizim için, ustalar için önemli bir özellik. Kullanım alanları nerelerdir diye soracak olursanız, kullanım alanları dış cephe yüzeylerinde kullanılabiliyor. Kolonlarda, kirişlerde yine uygulanabiliyor. Ya da kaba sıvalı, ince sıvalı yüzeylerde. Onun haricinde direkt öyle tuğlanın üstüne de uygulanabiliyor. Tek şartı uygulanacak olan yüzeyin pürüzsüz olması. Sonuçta sıva. Yani daha rahat, daha güzel bir sıva yapılabilmesi için o uygulanacak alanın, yüzeyin pürüzsüz olması gerekiyor. Ha, boyalı bir alansa da, boyalı bir yüzeyse de boya kabarcıklarının olmaması gerekiyor. Onların varsa da giderilmesi gerekiyor. Öyle kullanılması gerekiyor.
Bunun haricinde ben şimdi Mahmut Usta çatıda başladı uygulamaya. Yukarıda çıkıp göstereceğim. Hatta bir tane numune var elimde. Tamamen katılaşmış bir örneği var. Ondan da birazdan şey yapacağım. Görüntü alacağım. Hazırlanışını soracak olursanız bildiğiniz beton harcı hazırlar gibi hazırlanıyor. İster kürek yardımıyla belli bir kıvama gelinceye kadar karıştırarak, ister bir mikser yardımıyla hazırlanabiliyor. Kıvamına gelecek olursak bunu ustalar daha iyi biliyor. Yani kıvamını ustalar ayarlıyor. Sonuçta çok sulu olursa uygulanamaz. Sıvayı yapamaz. Hatta o sıva durmaz uyguladığı yerde. Çok katı olursa da usta zorlanır yüzeye uygulamada. İster püskürtme olsun, ister mala yardımıyla olsun zorluk çeker. O yüzden bunun kıvamını daha iyi ustalar biliyor. Bu uygulama bittikten sonra bunun bildiğim kadarıyla bir 48 saatlik bir priz alma süresi var. Yani katılaşma süresi var. Bu süre dolduktan sonra ikinci kat atılıyor. O da tamamen birinci kattan kalan boşlukları doldurmak amacıyla 1 ila 3 santim arasında değişiyor uygulama kalınlığı. Ama tabi bu iklimden, bölgeden farklılıklar gösterebilir. İklim ve bölge bölge farklılıklar gösterebilir. Ben Erzincan için söylüyorum. O şekilde. Daha sıcak bölgelerde daha az olur belki. Daha soğuk bölgelerde daha kalın uygulanabilir. Şimdi bir çatıya doğru çıkalım. Bakalım Mahmut Usta'nın uyguladığı yerleri görelim. Sonrasında da tamamen katılaşmış olan bir numunesini göstereceğim. Bunun YouTube'da tanıtım videoları var. Ben birkaç tanesine denk gelmiştim. Ateşe dayanıklı olduğu da söyleniyor. Öyle testleri de var. Alev testleri de var. Gayet başarılı görünüyor. Biz de ilk defa deniyoruz. Göreceğiz nasıl bir malzeme olduğunu.
Evet. Evet, Mahmut Usta tam da harcını hazırlıyorken denk geldik. Mahmut Usta kolay gelsin. Fırat kolay gelsin. Dedik bu malzemenin bir tanıtımını yapalım. Şantiyenin videosunu çekerken. Evet, bu şekilde dediğim gibi mikser yardımıyla da karışım yapılabilir. Ama normal beton harcı hazırlıyor gibi kürek yardımıyla da yapılabilir. Malzeme bu şekilde. Kıvamını dediğim gibi ustalar daha iyi biliyor. Çok sulu olursa tabii ki uygulamaz. Çok katı olursa da yine aynı şekilde usta zorluk çeker. Sonuçta mala yardımıyla bunu yapıyorlar. Tabii püskürtme yapanlar da var ama biz püskürtme yapmıyoruz. Mala yardımıyla halletmeye çalışıyoruz. Şöyle çatıyı göstereyim. Yaklaşık bir Mahmut abi buraya 3 santim falan uyguladın değil mi çatıya? Evet, çatıda şu an yukarı çıkamıyorum. Merdiven yok. Ama görünüyor. Beyazlık görünüyor. Yaklaşık bir 3 santimlik bir uygulama var. Sırada bu alan varmış. Hazırlığı devam ediyor. Şöyle daha yakın bakacak olursak içinde köpükleri görürsünüz. Bu malzemenin arkadaşlar tamamen prizini almış, katılaşmış hali de bu. Bakın iç kısımda köpükler mevcut. Bu şekilde hafif ama bir o kadar da sert bir malzeme. Dediğim gibi ısıya da dayanıklı olduğu, ateşe de dayanıklı olduğu söyleniyor. Şöyle karşıya geçebilirsem diğer uygulama yerlerinden de görüntü alabilirim diye düşünüyorum. Şöyle geçelim. Şuradan bir görüntü alabilir miyiz? Şu arka alana da uygulandı. Çatılara da uygulandı. Görünüyor zaten. Yaklaşık bir 3 santimlik bir beyaz şerit şeklinde görünüyor. Burası tabi bizim çatımız kapanacak. Yine aynı şekilde buralar da kapanacak. Binanın dışına da uygulayacağız bunu. Umarım memnun kalırız. Memnun kaldığımız takdirde uygulanması kolay görünüyor. Uygun fiyatlı görünüyor. Tercih ederiz bundan sonraki yıllarda diye düşünüyorum. Evet, bugün ısı yalıtım sıvasından bahsettik. Yine şantiyeye gelecek olan yeni ürünler, bizim de tanıştığımız yeni ürünler olursa bu şekilde videosunu çekip atacağım. Ayrıyetten yine şantiyenin son durumu hakkında da bir video çekip atmayı düşünüyorum.
Bugünlük bu kadar. O videoda muhtemelen onu da söyleyeyim, havuzlar olacak. O bir video daha çekip atmayı düşünüyorum dediğim havuzların videosu olacak. Grobetonu döküldü havuzların. Birkaç gün sonra kalıbı çakılacak. Hem o zaman çekerim hem betonu dökülüyorken çekerim. Havuz yapımını da sizlere göstermeye çalışacağım. Hangi motoru kullandı? Kaç metrekare, ne derinlikte, nasıl bir sistemde havuz yaptığımızı aşama aşama göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler.